Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için görmüş olduğunuz bu kuş üzümlü ve nohutlu pirinç pilavını yapıyorum. İlk olarak bir çay bardağı kuş üzümünü bir tabağımızın içine alalım. Üstüne kaynar su dökerek üzümlerin şişmesini sağlayalım arkadaşlar. Hem de rengini çıkarmış olacağız bu şekilde, pilavımızı siyaha boyamayacak. Şimdi tencerenin içine bir miktar sıvı yağ ekledim. İsterseniz bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyebilirsiniz. Şimdi yağın üstüne 1,5 çay bardağı arpa şehriyesi ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra sürekli karıştırarak arpa şehriyelerin rengi kahverengi olana kadar kavuruyorum. Sonrasında 2 su bardağı yıkamış olduğum pirinçlerimi de ilave ettim. Onlarla da biraz karıştırdıktan sonra suyunu döküyorum artık. 2 su bardağı pirinç için 5 su bardağı sıcak su ilave ettim arkadaşlar ben. Ama herkesin kullanmış olduğu pirincin çeşidine bağlı olarak alacağı su miktarı muhakkak değişiklik gösterecektir. Siz kullandığınız pirincin ne kadar suya ihtiyacı olduğunu biliyorsanız ona göre suyunu ekleyin arkadaşlar. Evet, şimdi pirinçlerim biraz pişmeye başladıktan sonra üstüne bir kase haşlanmış olan nohutumu ve biraz önce ıslatmış olduğum kuş üzümlerimi süzdürmüştüm. Onları da pirinçlerimin üstüne ekledim arkadaşlar. Şimdi onlarla beraber pilavımı şöyle bir altın üstüne getirerek karıştıracağım. Tuz miktarını da bu arada ayarlamayı unutmayın. Muhakkak tuzunu da pilav pişerken içine atın arkadaşlar. Daha sonra tenceremi kısık ateşe alarak pirinçlerin iyice pişmesini bekleyeceğim. Pirinçler bütün suyunu emdikten sonra tencerenin ağzını havlu kağıt ya da temiz bir tülbentle kapatarak yaklaşık yarım saat ya da vaktiniz varsa bir saat kadar dinlendirin arkadaşlar. Sonrasında pilavınızı servis edebilirsiniz. Görüntüsüyle iştah açan bir pirinç pilavı tarifiyle bugün karşınızdaydım arkadaşlar. İçindeki nohut ve üzüm taneleri çocukların pilavı daha da severek yemelerini sağlıyor arkadaşlar. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenerek yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.